Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Alaaddin ve Cin'le <laughs> sizi karşılıyoruz. Çünkü Disney'den bahsedeceğiz. Evet. Coşku. Nerede coşku? <laughs> Beklemiyordunuz galiba bu hareketi. Ay, Cin'i oturtamadım. Cin'e elimde devam ediyorum. Bugün Disney'den bahsedeceğiz ama maalesef ki benim sevdiğim kısmından değil de nefret ettiğim kısmından bahsedeceğiz. Nefret ettiğim Disney prenseslerinden bahsedeceğiz. Öncelikle beni tanıyan herkes benim zaten çok büyük bir Disney hayranı olduğumu bilir. Yani çocukken zaten Disney ile büyüdüm. Disney Channel'la değil ama bu Disney animasyonlarından bahsediyorum. Böyle hepsini bayılarak izledim. Ee, mükemmel filmlerdi. Fakat daha sonra hani şimdi tekrar tekrar izliyorum. Biliyorsunuz artık işte live action filmleri çıkıyor. Bu e, canlı insanlarla çekilen bu animasyon filmlerini gerçek insanlarla çektikleri. Sanki beni izleyen herkes gerizekalıymış gibi ben de her detayı veriyorum. Neyse. Ee, hani onlara gidiyorum tek tek. Böyle yeniden izledikçe de bazı filmleri ve ben hani eskiden sevdiğim filmleri tekrar tekrar izlemeyi çok seviyorum. Her şeyden çok hoşlanıyorum. Neyse. Ee, daha yani şey fark ettim. Bazı Disney prenseslerini sevmediğimi, hatta nefret ettiğimi, hatta çok sinir olduğumu, çok gerizekalı hareketler yaptıklarını, hatta izlerken kusmak istediğimi fark ettim. Bunları da sizle paylaşmak istedim. Çünkü neden paylaşmayayım? Ee, ilk olarak Pamuk Prenses'le başlayacağız. Pamuk Prenses'in hikayesini yani şu an bir yaşındaki çocuk bile biliyordur muhtemelen. Biliyordur ama bildiğini bilmiyordur. <laughs> Evet. Neyse. Ee, herkesin haberi vardır. Bu yüzden hikayesini anlatmayacağım ama Pamuk Prenses'i yine de hani bilmeyen ve bir kayanın altında yaşayan insanlar varsa Pamuk Prenses'in resmini şu tarafa koyacağım. Koyuyorum şu an. <laughs> Pamuk Prenses. Evet. Ee, şimdi Pamuk Prenses'te hepimizin bildiği gibi şöyle bir tekerleme kısmı var. İşte kuzgun kadar siyah saçları, kar kadar beyaz e, teni, işte bir neydi kan kadar kırmızı yanakları vardı falan filan gibi böyle betimlemelerle Pamuk Prenses bizim karşımıza çıkıyor. Keşke hani böyle bu kadar özene bezene yaratmış ya hani Allah Pamuk Prenses'i. Keşke birazcık da beyin koysaydı. Mesela yanındaki kırmızılıktan azıcık bir şey kıssaydı da beynine koysaydı. Çünkü Pamuk Prenses kadar gerizekalı bir karakter görmedim diyeceğim. Gördüm <laughs> arkadaşlar, gördüm. Ondan da bahsedeceğiz. Ee, Pamuk Prenses'ten daha gerizekalı olan karakterler de var. Şimdi gerizekalı derken açayım biraz bunu, ne açıdan gerizekalı olduğunu. Şimdi senin üvey annen seni öldürmek istiyor değil mi? Senin baban ölmüş, senin peşinde ve sen üvey annenden kaçıyorsun o seni öldürmesin diye. Sen ormana kaçıyorsun. Üvey annen peşinden avcı yolluyor. Avcıya diyorsun ki tamam beni öldürebilirsin. Avcıdan da kaçsana. Hayır, seni öldürebilirse annenden niye kaçıyorsun? Niye ben şeye bağladım? Annenden niye kaçıyorsun? Bırak annen öldürsün seni, hiç böyle olaylar yaşamayalım yani.
Neyse ondan sonra bak bir de üstüne gidiyor yedi cüceler. Yedi cücelerle her nasılsa bir anda çok samimi asker arkadaşı. Can ciğer kuzu sarması oluyorlar. Çok güzel bir şekilde çok mutlu bir hayatları var. İşte Pamuk Prenses klasik yedi adamın çamaşırını yıkıyor. Yedi adamın bulaşığını yıkıyor. Yedi adamın yatağını topluyor. Yedi adamın yemeğini yapıyor. Pamuk Prenses zaten onların hizmetçisi. Ya Pamuk Prenses sevmesinler de ne yapsınlar bir kere. Kadın resmen onlara gönderilmiş bir hani kurtarıcı bir huri. <laughs> Tövbe tövbe. Bir huri. Neyse böyle mükemmel bir kadın gelmiş. Tabii ki seversin. Pamuk Prenses de bunu bayıla bayıla yapıyor. Cücelerin hepsini çok seviyor. İşte orada uyuyor ediyor. Çok mutlu. Ve hani biliyorsun ki senin annen senin peşinde. Yabancılara kapıyı açmaman gerektiğini biliyorsun. Kapıyı açıyor. Elma veriyor yabancı bir insan ona. Elma yemeyeceksin ya. Niye yiyorsun? Bir de yiyor. Sonra bak üç gün önce daha bak üç gün önce tanıştı adam. O da şeyde tanışma dediğim şey de ormanda çarpıştılar. Pamuk Prenses kaçtı sonra. Gerçek aşk ama bu. Neyse orada çarpışıyorlar. Pamuk Prenses kaçıyor. Ondan sonra Pamuk Prenses bayıldığında o elmayı ısırdı ya gerizekalı. O elmayı ısırıp uyutulduğunda prens bunu öpünce de uyanıyor. Ya siz ne ara aşık oldunuz? Ama gerçek aşkın öpücüğü de işte burada başladı. Ya ne yapıyorsun Pamuk Prenses ya, ne oldu? Cin ve Alaaddin, görüşürüz, katıldığınız için teşekkürler. Yani Pamuk Prenses'ten bu yüzden nefret ediyorum. Ya çok aptalca bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Hani aynı zamanda da çok cinsiyetçi bir hikaye olduğunu düşünüyorum. Küçükken de çok Pamuk Prenses sevdiğimi hatırlamıyorum açıkçası. Hala da sevmiyorum, nefret ediyorum ondan. Şimdi e, ikinci sıramıza geçiyoruz. Cinderella. Cinderella'dan bahsedeceğiz. <laughs> Cinderella'yı koydum. Neyse. E, Cinderella'nın da işte hikayesini hepimiz biliyoruz.
Bir de mutlu gir şeye.
Mutlu mu gireyim? Tamam.
Evet, Cinderella üzgün girdi.
<laughs> Cinderella'yı sevmiyorum.
Evet.
Tamam. Cinderella'nın da hikayesini hepimiz biliyoruz işte. Peri annesi onu büyülüyor, ediyor ama büyü sadece gece on ikiye kadar sürebilir falan filan. Cinderella'dan niye nefret ettiğimi açıkçası çok hatırlamıyorum ama sanırım o da şeyden dolayı. Gene bu prensle bir kere karşılaşıyor. Sonra prens bunun peşine düşüyor. İşte bu ayakkabının sahibini bulmalıyım falan filan diye. Bu ayakkabının sahibini bulacağım diye peşine düşüyor ve hani kimse bunu şey olarak algılamıyor. Hani ya kudurdun mu oğlum? Ayakkabı... Ay ya! Kim arıyor ya? Allah'ım ya Rabbim. Yeter artık. Bugün o kadar çok bölündü ki çok moralim bozuluyor. İkinci videomdan hevesim çok kırılmak üzere. Ee, neyse. <laughs> Ne oldu?
Hayır, saçmalama.
Kırılmasın mı? Tamam. Elif kırılmasın diyor arkadaşlar.
Elif'e katılanlar kırılır.
<laughs> Elif'e katılanlar beyaz. <laughs> Neyse. Ee, <coughs> Prens bunun peşine düşüyor. Daha kızı bir kere bir dansta gördün. Ondan önce bunlar da yine bir ormanda. Ya Disney'in galiba orman fantezisi var. Ben gerçekten böyle düşünüyorum artık. Bunlar yine ormanda karşılaşıyor. Prens yine bunu bir kere ormanda görüyor. Bir kere de şeyde görüyor. Baloda görüyor. Zaten evet şu da ayrı bir muamma. Prensesi diyor ki, prensesi diyorum, Cinderella'yı bulurken ayakkabısından bulacağım diyor. Ya o konuyu aslında bu çok klişe bir konu. Hani bir tek ayakkabısından mı tanıyorsun, ciddi misin falan ama oraya da değineyim dedim.
Neyse hani sen ayakkabısından yani kızla kaç saat boyunca artık dans ettin. Ya zaten peşine düşmen ayrı bir konu ama sadece ayakkabısından tanıyabileceğini düşünmen de apayrı bir konu. Şey mi var, çok sarhoştum hatırlamıyorum, o yüzden ayakkabısından tanımam lazım. Bir de artık peri anne nasıl bir ayakkabı yaptıysa hani mükemmel bir ayakkabı sadece Cinderella'nın aya- ayağına oluyor. Yani Cinderella'nın ayağı otuz iki numara mı? Hani ya bu nasıl bir, ya bilmiyorum hani bu da mantıksız kısımlar ama hani sorgulamıyoruz ya bazı şeyleri. Mesela Rapunzel'in saçı da büyülüydü, uzuyordu falan. Hani o da mesela çok mantıksız bir şey ama kabulleniyoruz. Çünkü Rapunzel çok tatlı. Rapunzel'i çok seviyorum ama Cinderella gerizekalı yani. Ya bak tam olarak arada nasıl bir süreç olduğunu bilmiyorum ama iki dakika sonra da zaten gitti prensle evlendi ayakkabıyı giydikten. Bir de giderken ailesine şey diyor, ben hepinizi affediyorum. Ya nasıl affedebilirsin? Onların hepsi sana baban öldüğünden beri işkence eden insanlar. Tamam prensessin falan da yani aziz de değilsin sonuçta ya, bilmiyorum. Cinderella'yı da çok sevmiyorum ama Cinderella'ya olan antipatim neden çok da bilmiyorum onu. Yani aslında Cinderella'da bence çok da böyle sinir bozucu şeyler yok. Prens daha çok sinir bozucu, Cinderella o kadar değil. Ama Cinderella'yı da sevmiyorum. Neyse. Ha? üç numara Uyuyan Güzel. <laughs> Seni unutacağım mı sandın? Uyuyan Güzel. Uyuyan Güzel'i koyuyorum. <laughs> Uyuyan Güzel. Evet. Uyuyan Güzel'den Uyuyan Güzel'den gerçekten onlar da bu arada Uyuyan Güzel'le Prens de ormanda karşılaştı. İlk karşılaşmaları yine ormanda. Uyuyan Güzel'de de şuna sinir oluyorum. Hani işte Malefiz, onun da hikayesini biliyorsunuz. Zaten artık Malefiz filmleri çıktığı için Uyuyan Güzel'i biraz daha farklı bir açıdan biliyor yeni nesil çocuklar ama hani Uyuyan Güzel'in orijinal hikayesinde e, Uyuyan Güzel doğuyor. Aurora mıydı neydi o kızın da? Aurora. <laughs> Aurora doğuyor. Ailesi onun için bir e, diş hediye. <laughs> Ailesi diş buğdayı yapıyor.
Diş buğdayı.
Neyse ailesi onun için bir baby shower yaparken, e, Aurora için bir baby shower yaparken Malefiz davet edilmiyor. Bütün periler davet ediliyor ama Malefiz davet edilmiyor. Malefiz de geliyor, bebeği lanetliyor. İşte şey diyor mesela her peri bebeğe bir şey veriyor. İşte bu bebek yok işte en güzel kız olacak on altı yaşına geldiğinde, yok işte en akıllı kız olacak. Yok zaten hep zaten Disney prenseslerinin hepsi en güzel, en akıllı, en mükemmel. Yani başka türlü Disney prensesi olamazsınız. Özellikle bu eski nesil Disney prensesleri hani hep böyle e, klasik bir çerçevenin içindeler yani farkındaysanız. Çok fazla bir olayları yok aslında. Genelde ya bayılıyorlar ya kaçırılıyorlar ya hani bir kadın olarak çok bir e, vasıfları yok. Eski Disney prenseslerinin ya işkence ya sürekli temizlik ya işte yedi adamın çamaşırını yıkıyorlar. Hani başka bir şey yaptıkları yok. Aurora da e, lan ya işte böyle bir güzellikle kutsanmış bir kız. E, sonra Malefiz geliyor. Diyor ki ben nasıl davet edilmem falan, tribini atıyor. Ondan sonra da lanetliyor bebeği. Diyor ki evet bunların hepsine sahip olacak on altı yaşına kadar çok mutlu bir... Ama yeter artık harbiden. Evet yine videom bölündü arkadaşlar. Kesinlikle bugün benim video çekimem istenmiyor ama yine de yılmadım. Benim beni takip eden altmış beş abone <laughs> abone için <laughs> şu an burada can çekişiyorum. Evet burada alkış efekti girecek. <laughs> Tamam siz de alkışlayın.
Gülecek yani. Neyse en son işte Malefiz işte bir bozulmuş edalarda bir çağır, çağrılmayan kaynana gibi gelip torununu lanetliyor tabiri caizse. İşte diyor evet bu kız on altı yaşına kadar çok mutlu olacak ama on altı yaşında da eline iğne batacak ve ölecek. Tamam Malefiz yani ne, niye bu kadar sinirlendin ki çocuğu öldürecek kadar alt üstü seni davet etmediler diye. Neyse Aurora'yı da babası çok akıllı olduğu için babası da annesi de Aurora'yı alıyorlar, işte üç tane periye veriyorlar. Yani bir tane kulübe gibi bir yerde yaşamaya gönderiyorlar. Bütün de bu çıkrık mıydı? Bütün de bu iğneli şeyleri yakıyor babası. O krallıklarındaki yani kızıma bir şey olmasın diye. Yani boş bir çaba ama çabaladık için <laughs> babasına da annesine de tebrikler. Neyse. Tabii eninde sonunda yine Aurora Prensi'yle gene şeyde tanışıyor ormanda. Bu arada size şöyle bir detay vermek istiyorum. Bu film artık hadi diyelim ki bir buçuk saat, hatırlamıyorum tam olarak süresini ama Aurora yani Uyuyan Güzel filmde yirmi altı dakika mı ne gözükmüş? Ama filmin adı Uyuyan Güzel. <laughs> Yani ne yapıyorsunuz? Gerçekten ne yapıyorsunuz? Uyuyan Güzel'in ben bu arada kitabını da okumuştum. Böyle minicik çok tatlıydı. <laughs> O zamanlar ona da bayılırdım. Ya sonuç olarak yine bir şekilde bu Aurora, Aurora tabii ki de e, hemen büyüye yakalanıyor. Ondan sonra prens bunu öpüyor. Yine bunlar birbirlerini üç dakika gördüler ama gerçek aşk o yani. Sen birbirini, ya sen zaten biriyle üç dakika görüşüyorsan ve sen bir süre sonra bayılıyorsan ve asla uyanamayacağın bir uykuya giriyorsan o seni öperse zaten iyileşirsin. Bu böyledir yani. Bu böyledir. Neyse. <laughs> Gülme. Neyse. Ee, işte Uyuyan Güzel'i bu yüzden sevmiyorum. Zaten Uyuyan Güzel'in rolü yok yani. Begüm mü geldi? Artık biraz daha... Arka odaya geçin, çıtınızı duymayacağım. Şu an video çekiyorum. Nerede kaldım? Ha tamam işte Uyuyan Güzel'i bu yüzden. Ya Uyuyan Güzel'in rolü yok çünkü. Uyuyan Güzel'in rolü olsa belki Uyuyan Güzel'i sevebilirdim ama rolü yok. Ama garip bir şekilde de insanlar tarafından sevilen bir karakter. Yani bilmiyorum, ben sevmiyorum. Sevmiyorum. Ee, şimdi dördüncü kişiden bahsetmek istiyorum. Dördüncüyü sona sakladım. En iyisini sona sakladım. Dördüncüyü bu arada ben küçükken çok severdim. En sevdiğim Disney prenseslerinden bir tanesi oydu. Ben Ariel diyeceğim, tamam mı? Ama Ariel. <laughs> Küçük Deniz Kızı. Dört numara. Küçük Deniz Kızı arkadaşlar. Küçük Deniz Kızı'nın arkadaki arkadaşım B M H'de çok seviyor ama yani Küçük Deniz Kızı'nı ya gerçekten Küçük Deniz Kızı en tanıdığım var ya, tanıdığım, gördüğüm, izlediğim en aptal, en gerizekalı, en en beyinsiz Disney prensesi olabilir gerçekten. Yani sen çok gerizekalı bir kızsın ve şunu da söylemek istiyorum. Disney ile ilgili çok sinirlendiğim bir konu var. Ya şimdi ben Disney'i çok seviyorum, tamam mı? Çok güzel, çok güzel animasyon filmleri çeviriyorlar. Çok güzel normal filmler çeviriyorlar. İşte Marvel'la da zaten artık ortak iş yapıyorlar. Öyle olunca benim yani bir tık daha fazla gönlümü kazanmış oluyor. Ama sen neden bu kadar azınlığa oynuyorsun şu anda Disney?
Ya Küçük Deniz Kızı'nın işte filmleri çıkacak. Az çok hani film filmi çıkacak, filmleri değil. İşte az çok zaten takip ediyorsanız hani Disney'e görmüşsünüzdür. Ve Küçük Deniz Kızı'nın oynayacak kızı siyahi seçtiler. Yani tamam hani seçin, sorun değil ama şimdi bu kadar da Küçük Deniz Kızı'nın bir hani ne imgeleşmiş mi, sembolleşmiş mi?
Profili var.
Aynen bir profili var. Hani işte o beyaz ten, o kızıl saçı, hani gene kızıl saçı olur büyük ihtimal. Yani ya siyahi olması çok sorun değil de ya bari azınlıklara oynadığınızı çaktırmayacak bir şekilde azınlıklara oynayın hani. Çünkü çok belli oluyor. Ya bak Mulan'da yaptıkları güzel. Mulan'da da bu arada şuna sinir... Neyse bunu başka videoya saklıyorum. <laughs> Bir Mulan videosu da gelecek arkadaşlar. Mulan filmi çıkacak. Bundan çok mutluyum ama memnun olmadığım bazı şeyler var. Bundan da o videoda bahsederim. Ya şimdi e, Ariel'in siyahi olmasında da sıkıntı yok. Yani Küçük Deniz Kızı'nın siyahi olmasında da sıkıntı yok ama hani senin zaten e, aslında bu e, colored dediğimiz hani renkli bir sürü karakterin var. Mesela Pocahontas zaten Kızılderili. Hani onun filmini çıkar. Ya da Prenses ve Kurbağa'daki Tiana. Onun da bende oyuncağı var ama onu getirmedim. <laughs> Tiana. Ya o siyahi zaten direkt siyahi bir karakter. E onu da siyahi yap. Yani şu an mesela çok böyle azınlıkları destekliyormuş gibi falan gözüküyorsun ama zamanda senin o Prenses ve Kurbağa'da e, Tiana'yı canlandıran, seslendiren kişiyi siyahi seçip Tiana'nın yanındaki Prens Navit miydi, Nevit miydi öyle bir şeydi. O prensi de e, colored olmasına rağmen onu da yani renkli bir kişinin canlandı yani seslendirmesi gerekmesine rağmen sen gittin beyaz birine seslendirdin. Hani sanki bu konuda çok hassas mısın gibi davranma. Disney şu an bunların hiçbirini görmeyecek ama yine de ben içimdeki e, siniri kusmak istedim. <clears throat> Neyse. Moana'yı çek mesela. Moana siyahi değil ama o da bir işte o da bir köylü tarzı bir şey yani. Kabi, <laughs> köylüydü yani.
Melez gibi hani biraz.
Evet hani teni esmer yani. Ya illa hani bir şey çekmek istiyorsan git onları çek yani. Niye Ariel'i siyahi yapıyorsun? Ne gerek var? Ariel'in de neden gerizekalı olduğuna gelecek olursak. Ee, ben hala Küçük Deniz Kızı'nı izliyorum. Yani şarkılarını çok seviyorum. Şarkılarını dinliyorum. İşte filmine de gideceğim. Ya ilk ben gideceğim büyük ihtimal. Film çıktığı gün ben orada olacağım ama yine de hoşuma gitmiyor. Bu durumdan da bahsetmek istedim. Yani sorun değil. Zaten hani seçtikleri kişi de çok kaliteli bir kadın galiba. Broadway'de falan böyle şarkı markı söyle. Broadway'de şarkı söyle. Ben de öyle bir söylüyorum ki sanki şey bizim evin damına çıksın. <laughs> Orada türkü söyledi gibi. Neyse. Yani, yani kızın evet geçmişi güzel ama yani keşke cidden profile uyacak biri seçseydiniz. Neyse. Ama sorun değil, dediğim gibi ben yine eyvallah derim, yine gidip izlerim. Ben niye bir böyle şey mahalle abisi gibi konuşuyorum bu videoda?
Doğalsın.
Ariel'den neden nefret ediyorum? Ya bir kere senin çok, sen zaten prensessin. Çok güzel bir hayatı var. Tutturmuş dünyadaki insanlar, dünyadaki insanlar. İşte çatal topluyor, çatalla saçını tarayacağını sanıyor. Gidiyor işte müzik kutusu, yani zaten denizde ne bulduysa işte çöp, çer çöp hepsini topluyor, koleksiyon yapıyor bunları. Küçük Deniz Kızı'ndaki en sevdiğim karakter oradaki yengeç Sebastian'da. O yengece bayılıyorum. O yengeci filme koymazsanız eğer çok sinirleneceğim. Mulan'a yaptığınızı yaparsanız eğer orada da yani hiç hoş olmayacak. Neyse.
Ee, Ariel ya sen senin çok iyi bir hayatın var, tamam mı? Baban seni çok seviyor, annenin de vefat etmiş. Annene de senin zaten bu arada Disney prenseslerini fark ettiyseniz ya annesi yok ya babası yok ya ikisi birden yok çoğunun. Neyse, senin zaten anneni yüzeydeki insanlar bir şekilde öldürmüşler. Nasıl öldürdüklerini bilmiyorum. Ama sonuç olarak öldürmüşler. Yani şimdi sen de hani ya babanın bu takıntısına birazcık anlayışlı davranabilirsin. Yüzeye gideceğim, yüzeye gideceğim. Yok ya tamam, orayı keşfetmek de istiyor olabilirsin. Sıkıntı değil ama hani yani kalkıp da iki tane beş saniye gördüğün adama bacak istiyorum, bacak istiyorum, insan olacağım. İşte senin el yani ne yapıyorsun ya? Ya beş, ya bunlar bak azıcık vakit geçirseler diyeceğim ki tamam hani belli bir sebebi var ve birbirlerine aşık oldular ama ya bak ilk görüşte aşka da inanırız, sıkıntı değil ama yani bilmiyorum, bana yapmacık geliyor artık bunlar. Ya tamam hadi bir şekilde aşık oldum prense, tamam bu da sıkıntı değil ama yani gidip gidip yani kovulmuş, yasaklı, herkesin nefret ettiği bir cadıyla da anlaşma yapacak kadar geri zekalı olamazsın. Cadı bir de bak cadı sana diyor ki tamam diyor, sana ayak veririm ama diyor sesini alırım. Ariel diyor ki tamam. <laughs> Ya ne demek tamam ya? Sen o adama nasıl inandıracaksın onu kurtaran kişinin sen olduğunu? Çünkü Ariel işte filmin başında adamı kurtarmıştı boğulmaktan. Hani sen nasıl inandıracaksın onun sen olduğunu? Adamı ne yapıyorsun Ariel? Yani <laughs> gerçekten çok sinirlendim. Hani çok saçma değil mi ya? Bu bir tek bana mantıksız geliyor. Lütfen bununla ilgili bir Allah'ın kulu bana yorum yapabilir mi? Hani adama ne diyeceksin? Sesin yok. Adam nasıl inanacak senin sen olduğuna? Seni orada baygınken bir silüetini gördü yani sadece. Seni tam olarak göremedi bile. Geri zekalı ama bir de Ariel de diyor ki sesim, sesim olmadan ne yapabilirim? Ursula da diyor ki o diyor sen diyor çok güzelsin, güzel bir vücudun var, dipdirisin bilmem ne. Ariel de diyor ki tamam. <laughs> Ariel ne yapıyorsun ya? Ariel baban bekliyor, kardeşlerin bekliyor. Sonra bir de Ursula diyor ki buna iki günün var, iki günün var diyor. Bak iki gün içinde prensle öpüşmesi lazım. Çünkü bu Disney filmlerinde öpüşmek çok önemli. Çünkü gerçek aşkın öpücüğü her zaman her büyüyü bozar. Bu çok önemli bir detay. Neyse gene prensle öpüşecek yani. Ne yapıyor bu? Bir şekilde işte prensi kendine aşık etmeye falan çalışıyor. Tabii Ursula'nın o sırada kendi planları var neyse. Ariel ne yapıyorsun ya? Gerçekten geri yok işte bacaklarım olsun, yüzey dünyasını göreceğim. Ben de onlarla dans etmek istiyorum <laughs> falan, sürekli böyle şarkılar. Ya tamam dans et de git önce bir babana haber ver. Git adamın bir haberi olsun. Gidiyor iki günün var kızım. Belki baban yani sonuçta koskoca Triton muydu, Triton muydu neydi? Önemli bir insan. Belki o kendi sana bacak verirdi yani. <laughs> Önce bir git babana. <laughs> Neyse dediğim gibi Ariel git önce bir babana yani babana sormak ya bilmiyorum ya. Önce bir enine sonuna düşün. Biri sana ben sesini alacağım ama gidebilirsin dediğinde tamam deme. Biri sana direkt yani sesini alacağım ama böyle yapman lazım dediğinde tamam deme. <laughs> Videonun kapanışına geldik artık. Bu kadar nefret kusmam yeterli diye düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayarak beğendiğinizi bana ifade edin. Aynı zamanda da kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka söyleyecek bir şeyim. Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi beğenin ve abone olun. Daha fazla Disney videosu da çekeceğim. Bu nefret ettiğim seri, nefret ettiklerim serisine de daha fazla video çekeceğim. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gidiyoruz. <laughs> Alkış. Bye bye. Kapatalım.